Arkadaşlar merhaba. Bugün çemberden bahsedeceğim. Ee, çemberin tanımı şu arkadaşlar. Düzlemde bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesine biz çember diyoruz. Düzlemde bir noktaya eşit uzaklıktaki noktalar kümesine biz çember diyeceğiz. Arkadaşlar şurası O ile gösterelim. O noktası çemberin merkezi olacak. Hani o düzlemdeki sabit noktayla herhangi bir nokta arasındaki uzaklığa da biz yarıçap diyeceğiz. R ile gösterilir yarıçap. iki R çemberin çapı. Evet. Arkadaşlar çember üzerinde herhangi iki nokta aldınız ve bu iki nokta arasındaki sonsuz tane noktalar kümesine arkadaşlar biz yay diyoruz. Yay A K B Y şeklinde gösterilir. A K B Y şeklinde gösterilir. Çemberde arkadaşlar herhangi iki noktayı birleştiren doğruya biz kiriş diyoruz. A B kirişi. A B kirişi. Arkadaşlar hani A B kirişi var. Bu bir doğru. Ee, eğrimiz var. Sorularda arkadaşlar tabii ki illa kiriş olmak zorunda değil. Çemberin içerisinde üçgen verir, dörtgen verir arkadaşlar. Herhangi bir şekil verdiği zaman eğri ile doğruların kesiştiği noktalar arkadaşlar şuralardır. Ve arkadaşlar sorularda mutlaka e, merkezden, çemberin merkezinden bu kesim noktalarına mutlaka arkadaşlar yarıçaplar çizin. Yarıçaplar çizdiğimiz zaman şurası R olacak, şurası R olacak ve ikizkenar üçgen elde edeceğiz. Eğer arkadaşlar çemberde açı ile ilgili sorular falan geldiğinde hani şurası alfa, şurası alfa olur. Ve arkadaşlar eğer uzunlukla ilgili sorular geldiğinde ise mutlaka merkezden kirişe bir dikme gönderin. Gönderdiğimiz bu dikme arkadaşlar ikizkenardan dolayı kenar ortay olacak ve açı ortay görevini yapacak. Yani sorularda arkadaşlar mutlaka kirişlere dikmeler gönderin. Yani gönderdiğimiz bu dikme hani hem açıortay hem kenar ortay ve yükseklik görevini yaptığı için sorularda mutlaka kirişe bir dikme gönderiyoruz. Eğer arkadaşlar çemberi farklı iki noktada kesen doğru varsa arkadaşlar, daha doğrusu çemberi farklı iki noktada kesen doğruya biz kesen diyoruz. A B doğrusu kesendir. Kesen. Eğer arkadaşlar çemberimizin ve çemberin ve doğrunun doğru ortak bir noktada kesişiyorsa biz buna teğet diyeceğiz. Yine arkadaşlar sorularda merkezden teğete bir doğru çizilir. Teğet noktasına bir doğru çizilir. Bu çizdiğimiz yarıçap teğetle dik kesişir. Bundan dolayı arkadaşlar sorularda ne yapıyoruz? Merkezden teğete dikme gönderiyoruz.
Evet. Çemberde açı. Çemberde arkadaşlar birincisi eğer merkezde ise, yani verilen açı merkezde ise şurası da alfa olacak. Yani merkez açı eğer alfa ise şurası da alfa olacak. O noktası merkez. Eğer çemberin üzerinde açı verilmişse şurası alfa, A B, A C ve A B arkadaşlar kirişlerimiz ve bu kirişlerin oluşturduğu açı eğer alfa ise gittiği yay da arkadaşlar iki alfa olacak. Sorularda bu şekilde güzelce belirgin hale getirdiğiniz zaman daha rahat bir şekilde soruyu çözebiliriz. Şu şekilde bir yorum yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle düşünelim. Şurası diyelim ki alfa. Hani arkadaşlar baktığımızda şurası eğer alfa ise gittiği yay iki alfa olacak. Şurası iki alfa ise burası da alfa olacak. iki alfa ise şurası da alfa olacak. Yani çemberin çevresi üzerindeki arkadaşlar baktığımız zaman alfa alfa bunlar iki alfa oluyor ya hani. Aynı yayı gören, aynı yayı gören çevre açılar birbirine eşit olacak. Bu yorumu yapabiliriz. Evet. Bir teğet verilir ve bir kiriş verilir. Şimdi arkadaşlar teğet ile kiriş arasındaki açı şu alfa diyelim. Şimdi sorularda arkadaşlar genelde öğrenciler şu yanılgıya düşüyor. Şurası kiriş verilmiş ve arkadaşlar şu an alfa olarak canlandırıyor kafasında. Yani bu şekilde arkadaşlar bir açıyı ifade edemeyiz. Yani eğri ile doğru arasında açı tanımlayamayız. Bizim verdiğimiz alfa arkadaşlar kirişle teğet arasındaki açıdır. Şurası alfa ise yayımız da ne olacak arkadaşlar? iki alfa olacak. iki alfa olacak. Yani kirişle teğet arasındaki açı alfa ise yay da iki alfa olduğunu söyleyeceğiz.
Evet. Arkadaşlar biliyoruz ki çember üç yüz altmış derecedir. Merkezden geçen doğru, merkezden geçen doğru çaptır. Şurası A B çapı. Şimdi dedik ki arkadaşlar çember üç yüz altmış derece. Hani e, çapı arkadaşlar çemberi iki eşit parça bölecek. Şurası yüz seksen derece olduğu için şurası doksan derecedir. Şurası doksan derece. Aynı şekilde şurası yüz seksen olduğu için şurası doksan derece. Arkadaşlar baktığımız zaman şurası doksan derece olacak. Şimdi arkadaşlar sorularda ise acaba nerelerden çember çizilebilir? Ona bakmamız gerekiyor. Hani özellikle arkadaşlar üçgende açı sorularında şöyle bir soruyla karşılaşırsınız. Evet. Şurası A B, A C ve A D. Şu üçün eşit olduğunu sorularda söyler size arkadaşlar. Aslında şunu daha güzel çizebiliriz. Çember çizmemiz gerektiğini söyleyeceğiz. Evet. A B uzunluğu, A C uzunluğu ve A D uzunluğunun eşit olduğunu soruda söyler ve bazı açılar verilir. Bu sorularda arkadaşlar şunu yapmam, yapabiliriz. Hani şu üçlü eşit ya arkadaşlar. Biz A'yı merkez kabul edip, A'yı merkez kabul edip çember çizme hakkına sahibiz. Şu şekilde bir çember olduğunu düşünebiliriz. Evet. A D, A C, A B'yi ben yarıçap olarak düşüneceğim. A da merkez olacak ve çemberi bu şekilde çizip rahat bir şekilde sorularımızı çözebiliriz. Arkadaşlar üçlü verilirse eğer çember çizme hakkına sahibiz. Ve arkadaşlar hani çapı gören çevre açıları da doksan derece olduğunu söyledik ya. Eğer baktınız ki sorularda iki tane doksan aynı hipotenüsü görüyor ise iki tane doksan soru şöyle gelir arkadaşlar. Şurası doksan derece, doksan derece. Baktınız ki iki doksan aynı hipotenüsü görüyorsa çember çizme hakkına sahipsiniz. Çember şuralardan geçecek ve şurası arkadaşlar O noktası. Bunu çap kabul edeceğim. Çünkü buralar yüz seksen ya. O zaman çember çizme hakkına sahibiz. Bir önce de gösterdiğimiz arkadaşlar eğer yarıçaplar üçlü verilirse de yine çember çizebiliyoruz.
İç açı. Herhangi iki tane kiriş arkadaşlar eğer kesişmişse şurası K noktası. Arkadaşlar K merkez olabilir, olmayabilir. Ama herhangi iki tane kiriş eğer kesişmişse ve aradaki açıya alfa diyelim. Şurası da alfa olsun. Alfanın açısını şu şekilde bulabiliyoruz. Alfanın baktığı açı arkadaşlar A B yayı ve C D yayı. Yani alfayı şöyle bulabilirim. Alfanın baktığı yayların toplamı bölü iki. Yani A B yayı artı C D yayı bölü iki. Dediğim gibi arkadaşlar alfanın baktığı yayların toplamı bölü iki. Hani ben şuraya teta dersem eğer teta kime bakıyor? B C kime bakıyor? A D'ye. Baktığı yayların toplam bölü iki şeklinde düşünebiliriz. Yani baktığı yayların toplam bölü iki şeklinde alfayı bulabiliyoruz. Eğer arkadaşlar verilen açı dışarıda ise verilen açı dışarıda ise A, B, şu C, D diyelim. Şurası P noktası olsun. Bu sefer de arkadaşlar şu açı dışarıda olsun. Farkının yarısını alacağız. Yani A B yayı alfa şu şekilde bulacağım. A B yayı eksi C D yayı bölü iki şeklinde arkadaşlar bulabiliriz. Evet. Geldik diğer bir özelliğe. İki tane teğet eğer kesişmiş ise şurası P noktası, şurası alfa. Acaba şu A B yayı ile ilgili bir yorum yapabilecek miyiz? Şimdi merkez şurası. O noktası merkez. Merkezden teğetlere dikmeler gönderdim. Merkezden teğetlere dikmeler gönderdim. Hani şurası doksan, doksan, yüz seksen. Dörtgen iç açıların toplamı üç yüz altmış derece olduğu için şurası alfa ise burası yüz seksen eksi alfa olarak değerlendirebiliriz. Şurası yüz seksen eksi alfa ise merkez açı. O zaman şu yay da ne olacak? yüz seksen eksi alfa olacak. Yani işin özeti şu arkadaşlar. Eğer baktığınız iki tane teğet kesişmiş ise şu açıyla şu yay birbirini yüz seksen derece tamamlayacak. Ve şu uzunlukların da birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde değerlendirebiliriz. Diyelim ki arkadaşlar bir teğet verildi ve merkezden geçen bir doğru verildi. O noktası merkez. Şuraya P diyelim. Şurası alfa. Yine arkadaşlar merkezden Teğete dikme gönderiyorum. Şurası doksan derece. Şurası alfa, burada doksan eksi alfa. O zaman merkez açı doksan eksi alfa ise şu yay da doksan eksi alfa olacak. Demek ki merkezden geçen bir doğruyla bir teğet verildiği zaman alfa ise birbirini ne yapacak? doksan dereceye tamamlayacak. Eğer x'e teğet ise arkadaşlar birbirini yüz seksen dereceye tamamlaması gerekiyor. Arkadaşlar burada şartımız nedir? Merkezden geçmesi. Geldik diğer bir özelliğe. A B kirişi, C D kirişi. Herhangi iki tane kirişimiz olsun. Kirişimiz olsun. Yani merkezden geçip geçmediği ile ilgili bir yorum yapmıyorum. Geçebilir, geçmeyebilir. Eğer bu iki kiriş birbirine paralelse acaba şu yaylarla ilgili yorum yapabilecek miyiz? Şunu birleştirdiğimiz zaman şurası alfa, şu yay iki alfa olacak. Hani paralel doğrular arasında Z kuralı vardı. Şurası da alfa olur. Alfa ise burası iki alfa olacak. Yani paralel doğrular arasında kesilen yayların birbirine eşit olduğunu söyleyebiliyoruz. Kuralımız da buradan geliyor. Geldik diğer bir özelliğe arkadaşlar. A B C'de bir dörtgen ve arkadaşlar bu dörtgenler kirişlerden meydana geliyor. O zaman biz A B C D dörtgenine A B C D dörtgenine A B C D dörtgeni kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeni. Peki bu kirişler dörtgenin özelliği nedir? Şurası alfa olsun. Şurası alfa olsun. Arkadaşlar dikkat edin. Şurası alfa ise şu yay hani güzelce belirgin hale getirelim. Şurası iki alfa olur. Şurası iki alfa olur. Hani toplamı üç yüz altmış dereceydi. Geriye kalan ise geriye kalan ise şu şekilde arkadaşlar, geriye kalan üç yüz altmış eksi iki alfa olur. Şurası üç yüz altmış eksi iki alfa. Şu yay üç yüz altmış eksi iki alfa yarısını aldığım zaman yüz seksen eksi alfa olacak. Dikkat edin arkadaşlar, alfa yüz seksen eksi alfa. Yani bunlar birbirini yüz seksen derece tamamlıyor. O zaman ben buraya teta dersem şurada rahat bir şekilde yüz seksen eksi teta diyebilirim. Yani kirişler dörtgeninde arkadaşlar karşılıklı açılar birbirine yüz seksen derece tamamlıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.